Yılın en heyecan veren oyunu. Merhaba arkadaşlar, The A F K ekranlarına hoş geldiniz. Evet, yılın en merak edilen oyunu hakkında konuşacağız. Parantez içinde Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Çıkış tarihi kesinleşti. on dokuz Kasım. Oyun uzun süredir ön siparişte ve fiyatı da gerçekten uygun. Almayanınız varsa on dokuz Kasım gelmeden kütüphanesine eklemesini tavsiye ederim. Çıktıktan sonra o klasik fiyatlandırma beş yüz T L'yi aşacak gibi görünüyor. Çıkış tarihi yaklaştıkça oyunla ilgili tanıtım ve oynanış videoları teker teker önümüze düşmekte. Bunlardan bir tanesi de Night City ile ilgili olan tanıtım videosu. Oyuna başlamadan önce oyunda karşınıza ne türlü karakterler çıkacak bence tanımak önemli. Hadi başlayalım. Oyunda dört ayrı grup bulunmakta ve hepsinin de kendisine has bir geçmişi ve tarzı var. İzlediğimiz tanıtım videosunda bu grupların zaman çizelgesinde ne zamanlarda ortaya çıktığı ve ne türlü şeylerle uğraştığını görmekteyiz. İlk grup Kitsch. En alt tabaka olarak adlandırabileceğimiz grupta işlevden daha çok görüntüye önem verilmekte. Bu grup için önemli olan tamamen görüntü. Night City'nin en alt tabakası olan bu grup aynı zamanda da şehrin temellerini oluşturmakta. Her şeyin başlangıcı burası. İkinci grubumuz ise Entropizm. Yani kaosun her yere hakim olduğu zamanlarda ortaya çıkan grubumuz. Kaosun hakim olduğu zamanlarda insanlar hayatta kalmak için ellerinden ne geliyorsa yapmışlar. Onlar için en önemli olan şey işi bitirmek. Nasıl ya da ne zaman olduğu önemli değil. Hedef tamamen amaca ulaşmak. Dış görünüş ise bu insanlar için kimin umurunda havasında. Şunu eklemeden geçmeyelim. Oyunda hikaye modunda oynamaya devam ederken bu gruba dahil olan insanların herhangi birisiyle öyle ya da böyle iletişime geçeceğiz. Ha, oyunda farklı başlangıç hikaye noktaları olacak. Hangisinde başlamak ise tamamen size kalmış. Şimdi gelelim bir diğer dış görünüşe sahip olan gruba, Neomilitarizm. Görünüş olarak genelde tek tip giyinen tipteler ve şehrin ekonomik olarak güçlü kısmında bulunmaktalar. Adından da çağrıştırılacağı gibi bir nevi üst düzey paralı askerler. Saldırganlık ve zorluk olarak en ölümcül grup olarak bunlar gösterilmekte. Ninjasından tutun kiralık katiline, kiralık katilinden tutun üst düzey robot askerlerine kadar hepsi büyük ihtimalle bu grupta yer alacak. En sonuncu ve en ilginç görünüşe sahip grup ise Neokitsch. Aslında şu şekilde de çağrılabilirler. Şöhret grubu. Gece hayatını elinde tutan, bütün işlerin merkezinde olan insan topluluğu. En ölümcül grup olarak adlandırabileceğimiz Neomilitarizm grubunu bırakarak Kitsch'in köklerine geri döndüler. Fakat tamamen yeni bir görünüş ve yeni bir stil ile. Ve görünen o ki herkesi parmağında oynatan grup da bu arkadaşlar. Şu on dokuz Kasım gelse de bir artık oyun oynasak diye deliren bir tek ben değilimdir herhalde.
Tekrar yineliyorum dostlar. Şu oyunun parasını yemeyin içmeyin verin, alın. Pişman olmazsınız. Ve maalesef ki bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarımda tekrar The A F K ekranlarında görüşmek üzere. Hepiniz seviliyorsunuz ve iyi ki varsınız.